Soru. Uzlaşmaya konu olamayacak alacak var mıdır?
Evet, vardır. bir. Gümrük vergilerinin matrahına giren ama aslı gümrük idaresince takip ve tahsil edilmeyen vergi ve benzeri mali yükler uzlaşmaya konu edilemez. Kültür fonu, damga vergisi, ticari T R T bandrolü gibi. iki. Aynı tür vergi veya cezanın sadece bir kısmı için uzlaşma talep edilemez. üç. İlgili mevzuata göre alacak tahsilat aşamasına geldiyse uzlaşma yapılamaz. dört. Alacak, beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'ndaki kaçakçılık suçlarına ilişkinse uzlaşma talep edilemez. beş. Eşyanın mülkiyetinin kamuya geçirilmesine ilişkin kararlar uzlaşmaya konu edilmez. Ancak bu eşya ile ilgili gümrük vergileri ve para cezaları uzlaşmaya konu edilebilir.
Soru. beş bin altı yüz yedi sayılı kanun gereği tarafımıza kesilen ceza kararına uzlaşma talebinde bulunmam mümkün mü?
Hayır. Fiil beş bin altı yüz yedi sayılı kanundaki kaçakçılık suçlarıyla ilişkili ise gümrük vergileri ve cezalar açısından uzlaşma talebinde bulunulamaz.
Soru. Uzlaşma ne zaman talep edilir?
Uzlaşma talebi tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içinde gümrük vergileri ve cezalar için yapılır.
Soru. Aynı gümrük vergilerinin ödenmesinden asıl yükümlü ile birlikte dolaylı temsilcinin müştereken ve müteselsilen sorumlu olması durumunda ne olur?
Taraflardan biri uzlaşmaya başvurup diğer taraf iki yüz kırk ikinci maddeye göre itiraz ederse, itiraz, uzlaşma talebi sonuçlandıktan sonra değerlendirmeye alınır.